Merhaba arkadaşlar, BİTCOŞAR YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Bitcoin ve diğer kripto paralarla alakalı önemli gelişmeleri, teknik analizleri, eğitim videolarını kaçırmak istemiyorsanız eğer bu kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi Bitcoin'de ralli başladı mı? Bu soru çok sık sorulmaya başlandı. Özellikle benim BİTCOŞAR Yatırımcı Telegram kanalımda olan arkadaşlarımız zaten olaydan bayağı bir haberdar. Çünkü orada ben anlık olarak bu paylaşımları yapıyorum. Ve o kanalımda geçen hafta şunu söylemiştim. Bitcoin'de bu hafta 50.000 dolar seviyesini bekliyorum. Ve aynen öyle oldu. Şu anda zaten piyasa beklediğimiz gibi gidiyor. Yani yaz döneminde de biz söylemiştim yine bir önceki videomda. Eylül ayı gibi, işte Ağustos'un sonu Eylül başında boğanın, rally'nin kaldığı yerden devam edeceğini söylemiştim. O videoyu izlemeyenler buradan kartlara tıklayarak o videoya ulaşabilirler. Çünkü piyasa şu anda aynen beklediğimiz gibi ilerliyor. Herhangi bir sıkıntı, aksi bir durum, değişik bir durum olmadı, gerçekleşmedi. Dolayısıyla Eylül ayına yaklaştık sayılır, artık giriyoruz ve aynen Eylül ayında yakın bir zamanda rally başlamış oluyor aslında. Bunu da burada özellikle belirtmiş olayım. Şimdi aynı şekilde yine Telegram kanalımda şunu söylemiştim. Eğer bu haftaki haftalık mumu 46.000 dolar üzerinde kapatırsak benim için Bitcoin'de rally başlamıştır. Aynen öyle oldu. Dün pazar olduğu için haftalık kapanış yaptık. Ben de bu sinyali, bu teyidi aldıktan sonra artık benim için Bitcoin'de rally başlamıştır. Ki bunu bir sürü indikatör, işte bunlar da şu anda rally'nin başladığını işaret ediyor. İşte hash kurdelesi dediğimiz, işte hash ribbons, bu indikatör de mesela uzun zaman sonra geçen haftalarda alım sinyali verdi. Dolayısıyla bu normalde öyle sürekli sinyal veren bir indikatör değil. Bundan önce geçmişte vermiş olduğu bu alım sinyallerini hepsi kar bıraktı. Burada da bu şekilde yine teyit yapmış olduk ama bizim yine bu haftaki kapanışımız çok önemliydi. Bunu da teyide olmuş oldu aslında bir nevi ve bu şekilde de teyit etmiş olduk. Şimdi Bitcoin'de rally'nin başladığını düşünüyorum. Bunu düşündüğüm için birçok arkadaşımız da sürekli sepet istiyordu ve artık sepet yapmanın da uygun bir zaman olduğunu düşünüyorum. Bunu da düşündüğüm için bu hafta yeni bir sepet yapacağım. Radarımda olan 15-20 tane altcoin'de beklediğim hedef bölgeleri, işte alım yapılabilecek uygun bölgeleri, bunları bu sepette yer vereceğim. Ve bu sepet yazısını satın alan arkadaşlar burada hem yıl sonuna doğru piyasadaki beklentilerimin ne olduğu veya ne yapmamız gerektiği bu konuda çok net bir yöne sahip olmuş olacaklar. Bunu da bu videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak orada bir özel içerik katılım formu var. Onu doldurarak satın alabilirsiniz. Bir önceki altcoin sepetimi Aralık 2020'de yapmıştım ve o altcoin sepetimde 50 adet altcoin verdim. Bunlardan 10x yapan oldu, 20x yapan oldu, 30x yapan oldu, 40x yapan oldu. Dolayısıyla birçok kişiye bu sepetle de ulaşmış olduk zaten. Ve çok başarılı bir sepet olmuştu. Yani beni yeni tanıyan arkadaşlar veya kanala yeni katılan arkadaşlar benim bir önceki sepetimi bilmeyebilirler. Dolayısıyla onlara bir önceki sepetimi referans gösterebilirim. Bunu da açıklama kısmında yine yer vereceğim. Oradan da Aralık ayında yapmış olduğum sepetime tıklayıp ulaşabilirsiniz ve orada ne kadar fiyatlardan aldırdığımı görebilirsiniz. İşte altcoin'leri ve yine karları da hesaplayabilirsiniz. Dolayısıyla çok da bu kısmı uzatmak istemiyorum. Geç kalmadan siz de sepet yazımı satın almak istiyorsanız eğer videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayın ve hemen satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi yine bazı sorular gelmeye başladı. İşte felaket tellalları yine türemeye başladı maalesef. İşte bazı analistler diyor ki 21K, işte bazı analistler 30K gelecek, 40K gelecek, bilmem vesaire, böyle birçok şey artık yine tekrar ortada dolanmaya başladı. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bitcoin bence bana kalırsa o kadar güzel ilerliyor ki yani bir anda ilerlemiyor. Yani koya koya merdiven yapa yapa ilerliyor. Dolayısıyla hacimli bir şekilde ilerliyor. Böyle ilerlediği için ben Bitcoin'de böyle bir şeyin olacağını düşünmüyorum. Ama bizim akıllı yatırımcı olmamız lazım. Kripto para piyasası aşırı riskli bir piyasadır. Dolayısıyla senin bugüne kadar 100 milyarlık bir birikimin varsa, yani yastık altında 100 milyar para biriktirdin diyelim ki, sen bu 100 milyarın tamamını kripto paralara yatıramazsın. Bunu yaparsan çok büyük yanlış yapmış olursun. Çünkü senin birikiminin totalde, yani toplam birikiminin maksimum %25'ini buralarda değerlendirebilirsin yani. %25'inin dışına çok fazla çıkma. Çünkü burası riskli bir pazar. Burada ne olacağı, her an ne olabileceğini hiç kimse kestiremez. Bu kadar riskli. Dolayısıyla bir kere bunu bir tarafa koyalım. Yani sakın öyle yok kredi çekeyim, arabamı satayım, evi satayım, Böyle şeylere girmeyin. Çünkü bunu yaparsanız zaten kafadan bir kere o baskıyla doğru kararlar veremeyeceksiniz. Duygusal düşüneceksiniz ve elinizdeki parayı da kaybedeceksiniz. Böyle bir ilerleme şekli yok, olamaz. O yüzden sakın hırsınıza kapılmayın. Ne yapılması gerekiyorsa adım adım doğru hamleler yaparak ilerlemeye çalışın. Ve dediğim gibi 100.000 TL para biriktirmişsen, 100.000 TL birikimin varsa maksimum 25.000 TL'sini kripto para piyasalarında değerlendir. Velev ki 25.000 TL'nin hepsinin gittiğini düşün. Ama 75 TL yine cebinde. Ama diğer türlüsü olsa 100.000'in tamamı gitse belki çok büyük seni üzecek yani. Bayağı etkileyecek. Ama bu şekilde de kendini aslında bir risk yönetimi yapmış oluyorsun. Çünkü buralar volatilitesi yüksek olan bir piyasa. Böyle olduğu için de alacağın riski de buna göre almak durumundasın. Bu anlamda da kimseye güvenemezsin, kimseye de suç atamazsın çünkü kimsenin elinde değil. Bu piyasa tamamen balinaların kontrolünde. Böyle olduğu için bu bir tarafta her zaman durmalı. Ama şu var, yani Bitcoin 2017'deki boğa dönemindeki gibi bir süreçte değiliz artık. Yani o zaman 200 milyar dolarlık bir pazar, bir piyasa varken orada böyle rahatça hareket yapmak çok kolaydı. Özellikle balinalar rahatça işte yukarı çıkartıp aşağı düşürebiliyordu. Yani yüksek bir şekilde. Ama artık öyle değil. 2 trilyon doların üzerinde bir piyasayla karşı karşıyayız. Ve burada artık öyle kolay bir şekilde çok ciddi düşüşler görmek çok zor bana göre. Ve eskisi gibi de ayı sezonları gelse bile ben uzun süreceğini düşünmüyorum. Çünkü artık bir sürü kurumsal yatırımcı var ve Bitcoin öneminin farkındalar ve onlar deli gibi topluyorlar. Topladıkları için yani Bitcoin'de herhangi bir düşüş gelse de oralarda kalacağını düşünmüyorum. Yine çok yüklü alımlar gelerek Bitcoin yoluna devam edecek, yukarı çıkmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Bunlar bir tarafta kalsın. Ama şunu net olarak bilin ki her an ne olup olmayacağını bilmiyoruz. Ama yönümüz yukarı. Bitcoin'de ralli başladı. Güzel günler kripto para piyasasında bizleri bekliyor. Bizleri beklediği için de sepetimizi güçlü yapmamız lazım. Öyle paramızın tamamını bir coin'e yatıramayız. Doğru projelere pay etmemiz lazım ki riski kontrol edebilelim. Bazısı 3 katı yapar, bazısı 5 katı yapar, bazısı eksi de olabilir. Bunları bilemiyoruz. Bilemediğimiz için bir akıllı yatırımcının yapacağı şekilde bu piyasada yüzmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burada da teknik analizi kullanacağız, indikatörleri kullanacağız. Evet, teknik analiz bize garanti kazanç sağlamaz ama teknik analiz bizi batırmaz da. Yani teknik analiz bilen bir kişi veya yapan bir kişi Bu piyasanın okyanus olduğunu düşünürsek yani gemi de gider. Yönünü tayin edemez ama batmaz yani. Gemi de gider yani. Dolayısıyla böyle olduğu için bizler elimizden geldiği kadar bu işi doğru bir şekilde yapmaya gayret edeceğiz ve ona göre cesaret sahibi olacağız ki para da kazanalım yani. Çünkü cesaret de olmazsa bu sefer ne olacak? Hiçbir şey kazanamayacaksın. Belki elinde 3-5 param var, o da gidecek. O yüzden mantıklı hareket edelim. Mantıklı adım atalım ve çok da şeye girmeyelim ya. Hani yok 30K mı gelecek, yok 40K mı gelecek? Yani bunlar zor. Yani şu anda bunlar zor bir ihtimal. Ama gelebilir mi? Gelebilir. Yani bunun gelmez diyemeyiz yani. Ama gelebilir. Ama zor bir ihtimal. Çünkü niye? Artık rally başladı. Yönümüz yukarı. Yıl sonuna doğru Bitcoin'de çok güzel, işte nereden baksan en az 100 bin dolar olabileceği, yani sadece benim söylediğim bir şey değil. Birçok ünlü analist de bunu söylüyor. Hatta daha fazlasını 300 bin dolarları söyleyenler var. Dolayısıyla bu söylentiler de varken biz kalkıp da burada gerekli cesareti de gösteremezsek doğru bir karar almış olmayız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar sepet yazısını satın almak istiyorsanız videonun açıklama kısmından ulaşıp satın alabilirsiniz. Eğer Bitcoin ile alakalı sorularınız, önerileriniz varsa bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için tekrar çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.